Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Çok farklı, internette olmayan, YouTube'da bugüne kadar yapılmayan bir proje yapacağız. Elimde iki adet kutu var. Bunun birisini videoya yansıtmayacağım çünkü ikisinin de mantığı hemen hemen aynı olacak. Bunu bizim koridor için tasarladım. Koridorumuz uzun olduğu için havuzlarda ledler var. Onları da yaktığımız zaman led trafoları zaman zaman patlama yapıyor çok ısınmadan dolayı. Bundan böyle koridorumuza otomatik sensörlü bir aydınlatma olacak. 5000 miliamperlik powerbank bataryasıyla besleyeceğiz. Bu batarya sayesinde bu cihazı hem powerbank olarak kullanacağız. 2 adet cep telefonumuzu şarj edebileceğiz ve güneş enerjisi paneliyle şarj edebileceğiz. Bir voltaj yükseltici ekleyeceğiz. Pilden aldığımız 5 voltu 12 volta çıkarıp bu ledleri o şekilde yakacağız arkadaşlar. Üzerinde 2 adet röle anahtarımız olacak. Röle anahtarlardan birisi sensörümüzü devreye geçirecek. Yani aydınlatmayı devreye geçirecek. İkincisini de birisi hazır elimde. Diğerini ben kendim yapacağım biraz sonra. Böyle delikli plaket üzerine 2-3 parça ekleyerek alarm devresi yapacağız. Ve fazla uzatmadan kameramızı arka tezgaha alalım ve bu karmaşık, zor görünen projeye başlayalım. Ben kameranın yerini değiştirirken sizler de kanalımıza destek amaçlı videolarımızı paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz diyorum ve hemen buraya geçiyoruz. Montaja başlıyoruz. Dediğim gibi bu küçük kutuyu bir kenara koyalım. Bunu sonra ben yapacağım ve götüreceğim. Bizim duvara yerleştireceğim. Notebook adaptörü var. Bir adet sensör kullanacağız. Fazla bir şey olmayacak bunda. Elektrikte çalıştıracağız. 220 voltta. Duvardan voltaj vereceğim buna. 12 volt. Buradaki trafo 20 volt olduğu için ledlerimiz 12 voltta çalıştığı için bir adet de 12 volt voltaj regülatörü çıkışa koyacağız. Bunu bir kenara dediğim gibi koyuyoruz. Bizim asıl projemiz bu. Büyükçe bir kutu yaptım. Şöyle laptopların içerisine çıkan plexiglass bir cam, özel bir cam var. Onu ve içerisine çıkan şöyle bir plastik parça var. Bunu koyacağım. Hem içerisindeki ledler gözükmüyor hem de ışığı daha çok dışarıya veriyor. Özel bir cam yapacağız anlayacağınız. Şöyle 3 adet ledimiz var. Bu ledleri şu alüminyum parça üzerine yapıştıracağım ki en azından bir soğutucu görevi yapsın. Bu bildiğiniz bir powerbank arkadaşlar. Buradan 2 adet çıkışımız var. Birisi 2 amper, birisi 1 amper çıkış veriyor. Güneş panelimizi yerleştireceğiz. Güneş paneli normal güneşte 5 volt verebiliyor. Yani dışarıda güneşin altında 5 volt ile bizim buradaki pilimiz şarj olabilecek. Pilimiz 5000 mAh, 3.7 volt. Bunu şöyle bir voltaj yükseltme regülatörüyle 12 volta çıkaracağız ki ledlerimizi yakabilelim arkadaşlar bu durumda. PIR sensörü çalıştırabilmek için bir de anahtar gerekli. Onun için bu şekilde hazır bir röle anahtarımız var. Bunu kullanacağız.
Alarm kısmını kendim yapacağım. Plaket üzerine bir röle yerleştireceğiz. Bir kondansatör, bir de led yerleştireceğiz. İşlemi bitireceğiz. Burada alarmda isterseniz sadece buzzer da kullanabilirsiniz. Özellikle röle üzerinden buzzer'ı çalıştıracağım ki bildiğiniz bir siren sesi elde edebilirim arkadaşlar. Anlata anlata yapacağım. Yani video uzun olsa da o kadar önemli değil. Maksat burada yapılan işin anlaşılması arkadaşlar. Rölemiz, buzzer'ımız, bir adet led, bir adet 1000 mikrofarad 10 volt. Bu 20 volt olabilir, 30 volt olabilir, 50 volta kadar olabilir. Hiç sorun değil. Plaket üzerine yerleştireceğiz. Kafanız karışmaması için öncelikle açıktan çalıştıracağım arkadaşlar. Rölemizin şu 3 bacağını arkaya gelecek şekilde plaket üzerine yerleştiriyorum. Rölemizi yerine taktık arkadaşlar. Şimdi kondansatörümüzü buraya bir yere yerleştirelim. Kondansatörümüzü yerleştirdik. LED'i buraya yerleştirmek istemiyorum. Panelin ön kısmından şuradan bir delik deleceğiz. Buzzer için artı eksi kablo lazım bana 2 adet. Şöyle bu kadar yeter. Buzzer'ımızın üzerinde artı eksi yazıyor. Artı kısmına artıyı, eksi kısmına eksiyi lehimliyoruz. İşleme devam ediyoruz. Artıya kırmızıyı lehimleyelim. Eksiye de sarı kablomuzu lehimleyelim. Bu kısımları makaronla kapatmak istiyorum. LED için de bir kablo bağlamak istiyorum. Sisteme bağlayacağımız LED üzerine bir adet 1 kilo ohmluk direnç bağlamamız gerekiyor. Aksi takdirde bunun üzerine 2,5 volt üzerinde voltaj geldi mi LED'imiz bozulacaktır arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Artı veya eksi fark etmiyor. Bacaklarından birisine lehimliyoruz. Kablosuna lehimledik. Şimdi makaronla kapatalım. LED'imiz yanıyor. Sıkıntı yok. Buzzer'ımızı da deneyelim. Buzzer'ımız da çalışıyor. Yani bağlantılarında herhangi bir sorun yok. 3 bacaklı kısımdaki şu ikisini birleştiriyoruz birbiriyle. Rölemizin ortadaki bacağıyla sağdaki bacağını bağlantısını yaptık. Kondansatörümüzün artı bacağını getiriyoruz. Buradaki birleştirdiğimiz orta bacakla birinci bacakla birleştiriyoruz arkadaşlar. Kondansatörümüzün artı bacağını rölemizin orta ve birinci bacağıyla birleşilen kısmından bağlantısını yaptık. Kondansatörümüzün eksi bacağını da rölemizin 1, 2, 3. bacağına lehimledik. Burada iki bacak boş kaldı gördüğünüz gibi. Buzzer'ımızın ve LED'imizin bağlantısını yapacağız. Şimdi buzzer'ımızı buradan Bağlantısını yaptık. Artı eksilere dikkat ediyoruz. Aynı yerden LED'i de bağlayacağız. Yani alarm çalarken LED'imiz de aynı anda yanıp sönecek. Kendi alarmını kendin yap videosu var. Orada bunu açıktan yaptığım video var arkadaşlar. Oradan da izleyebilirsiniz kafanız karıştıysa. Rölemizin 1, 2, 3 bacağı var biliyorsunuz. 1, 2 bacağını birbirine lehimledik. Daha sonra ne yaptık? Kondansatörümüzün artı bacağına lehimledik bu iki bacağı. Boşta kalan bacağımızda kondansatörümüzün eksi bacağına lehimledik. Rölemizin boşta kalan kısmına artı, diğer kondansatörümüzün bağlandığı eksi kısmına da eksiyi verdiğimiz zaman hem alarmımız çalışıyor hem de LED'imiz çalışıyor arkadaşlar. Yani sistem başarılı. Baştan güneş enerjisi yoktu sistemde. Düzgün bir delik açalım. Buzzer'ımızın deliğini açtık. Bunu buraya takacağız ve hafif silikonla yapıştırırız. Sensör için şöyle bir de çerçeve bastım. Buraya takacağız. Daha sonra yerine yerleştireceğiz arkadaşlar. Sensör üzerinde gördüğünüz gibi iki adet ayar potu var. Bunlardan birisiyle sensörümüzün hassasiyet ayarını yapıyoruz. Birisiyle de süre ayarını yapıyoruz. Yani kaç saniye yanık kalsın onun ayarını yapacağız. Kapağını açtığımız zaman arka kısmında hangi uçlar olduğunu zaten görüyorsunuz. Artı, eksi ve ortadaki de çıkış ucumuz, yani veri ucumuz. Sensörü çalıştırabilmek için böyle bir röle anahtarımız var. Bir de BC547'miz var. Bununla bu sensörümüzü birleştireceğiz. Jumper kabloları kullanacağız. Artı kablomuz, veri kablomuz ortadaki, baştaki de eksi kablomuz arkadaşlar. Artı, eksi ve veri kablomuzu aldık. Daha sonra rölenin çıkışından hem lambamızı hem de alarmımızın çıkışını vereceğiz arkadaşlar. Bu durumda PIR sensörümüz ikisini de aynı anda tetiklemiş olacak. Sistem üzerine bir de anahtar koyacağım. Bu durumda bu anahtar sayesinde alarmımızı kurmuş olacağız. Yani her ışık yandığında alarmın çalmasını istemiyoruz arkadaşlar. BC547'mizi şöyle ön tarafı öne gelecek şekilde tutturuyoruz buraya. PIR sensör üzerinde VCD tık, artıya kırmızıyı, çıkışa mor kabloyu, eksiye de gri kabloyu taktık. Rölemizin üzerinde de bu kısımda yazıyor gördüğünüz gibi VCD, GND in. Yani giriş artı ve eksi. Artı her zamanki gibi kırmızı ve in kablomuzu da gri kablo seçtim. PIR sensöründen orta kablodan gelen veri kablosunu transistörümüzün BC547'imizin orta bacağına lehimliyoruz. PIR sensörden gelen veri kablomuzu BC547'imizin orta bacağına lehimledik arkadaşlar. Ve rölemizin in çıkışını transistörümüzün kolektör bacağına lehimliyoruz. Bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. En önemli bağlantı noktaları buraları. Buralarda hata yapmamak lazım. Hem röleden hem de PIR sensörden gelen eksi kablolarımızı paralel bir şekilde transistörümüzün son bacağı, yani emiter bacağına lehimliyoruz.
Daha sonra ben bunu sökeceğim. Delikli plaket üzerine yerleştireceğiz. Geriye 2 adet artı ucumuz kaldı. Bunları da paralel bir şekilde bağlantılarını yapıyoruz. Bu kısımdan 5 volt vereceğiz. Rölemizi tetiklemiş olacak bu durumda. Şu anda sisteme voltajı verdiğimiz zaman sistem rölemizi çalıştıracak ve buradan çıkışımızı alabileceğiz arkadaşlar. Hatta deneyelim. Eksiden veya artıdan tetikleyeceğiz. Fark etmiyor. İkisinden birisini anahtar üzerine bağlantısını yapıyoruz. Şimdi sisteme vereceğimiz voltajın eksisini buradan vereceğiz. Artıyı da röleden vereceğiz. Bu durumda sistemimiz çalışacak arkadaşlar. Rölemizin in girişini transistörümüzün kolektör bacağına bağladık. Orta bacağı yani GND bacağını PIR sensörden gelen eksi bacağıyla birleştirerek transistörümüzün emiter bacağına lehimledik arkadaşlar. PIR sensörümüzün ortasından gelen kablomuzu transistörümüzün base bacağına yani orta bacağına lehimledik. Şimdi burada güç kaynağından 5 volt alıyoruz. Bu 5 voltla biz rölemizi tetikleyeceğiz. 5 voltumuzun eksisini rölemizin son bacağı olan emiter bacağına, artısını da PIR sensör ve rölemizin artı bacaklarını birleştirdik. Bağlantımızı yaptık. Bu durumda şu anda sistem çalışmaya başladı. Rölemizin anahtarlayacağı yani tetikleyeceği cihazın voltajını tespit etmemiz gerekiyor. Biz burada 12 voltluk LED kullanıyoruz. Onun için 12 voltluk bir güce ihtiyacımız var. Buradan şöyle seyyar bir bağlantı yapalım şimdilik. Artımızı alıyoruz. Anahtar üzerinden geçireceğiz ki tetikleme yapabilsin. Burada eksiği de geçirebilirsiniz anahtar üzerinden. O kadar önemli değil. Voltajımızın birisini de buradan eksiye veriyoruz. Hassasiyeti yükselttiğimiz zaman yani potumuzu sona doğru aldığımız zaman buradaki hareket alanı daha genişliyor. Şu anda gelen voltaj 12 voltun altında olduğu için ışığımız biraz az yanıyor. 8-9 volt civarında bu. Bunu 12 volt yaptığımız zaman buradaki ışık daha şiddetli olacaktır. Çalıştı gördüğünüz gibi. Şimdi burası tamam arkadaşlar. Diğer kısmını da anlatacağım. Montaj kısmını hızlı geçeceğiz çünkü. Sökelim buradaki kablolarımızı. Bunları ben montajlayacağım. Biz bu 5 voltu alacağız. Voltaj regülatörü üzerinden geçireceğiz ve 12 volta çıkaracağız. Şimdi onu yapıyoruz. Voltaj regülatörü üzerine baktığın zaman out artı out eksi in eksi in artı, yani girişini çıkışını nereden yapacağımız belli arkadaşlar. O bağlantıları yapalım ve ilerleyelim. Bağlantılarımızı yaptık. Çok birbirine bağlı komponent olduğu için kutunun içerisi biraz kalabalık olacak ama bağlantıları gayet kaliteli yapıyorum. Kaliteli kablolardan yapıyorum. İzolasyonlarına dikkat ediyorum. Bu durumda herhangi bir sorun yaşatmayacak bize. Powerbank'ımızın devre kartı üzerinden artı eksi kablolarımızı alalım. Şu anda bataryamız sisteme dahil edildi. Bizim bir de güneş panelimiz var arkadaşlar. Burada da artı eksi var. Artı eksimizi alacağız. Kart üzerinde artı eksi şarj giriş kısmı var. Oradan bağlantısını yapacağız. Cihaz üzerinden 5 voltta şarj edeceğiz sistemi, pilimizi yani.
Hem de güneşli ortamlarda pilimiz kendiliğinden dolmuş olacak. Voltaj regülatörümüzün in girişinden bağlantısını yapalım. Yeşil olan artı, siyah olan eksi ve çıkışından ölçüm yapmamız gerekecek avometre ile. 11.9 zaten daha önce ben ayarlamıştım buradan. 3.7 voltu 11.9 volta çıkarıyoruz bu durumda. Bu kart üzerinden 1.5 volt ile 30 volta kadar ayarlar yapabiliyoruz. Şunu tam 12 yapalım. Hatırı kalmasın. Evet, 12 volt yaptık. 12.18 volt yeterli olacaktır. Bakalım ledimizi yakacak mı? O da çok önemli. 3.7 volttan 12 voltluk bir enerji aldık ve ledlerimiz gayet güzel bir şekilde yanmaya başladı. Burayı da anlattık arkadaşlar. Açık bir şekilde anlattık. Şundan da kısaca bir bahsedeyim. 2 adet kablo lehimleyeceğiz. Hatta gelin lehimleyelim elimizi vurmuşken. Güneş altında denedim arkadaşlar. İyi güneş olduğu zaman 4.8, 4.9, 5 voltu bazen buluyor. İyice böyle güneşe karşı tuttuğumuz zaman. Fena değil yani. Floresan ışığında falan, ampul ışığında da 2.5 volt, 2.8 volt gibi bir volt üretiyor. 2-2.5 volt civarında bir voltaj veriyor gördüğünüz gibi. Yani 3 volta yakın bir voltaj çıkıyor buradaki ortam ışığından. Mikro kablo takıyoruz, şarj ediyoruz ve buraya taktıktan sonra ölçüm alıyoruz. Nereden 5 volt geliyorsa bu kabloları, yani güneş enerjisinden gelen kabloları buraya bağlamamız gerekecek. Şimdi onu ölçeceğiz arkadaşlar. Mikro kablodan bir voltaj alalım 5 volt. Şuradaki dirençten birisine kablomuzu lehimliyoruz. İşlemi bitiriyoruz. Bu şekilde tespit edebilirsiniz arkadaşlar. 5 volt vererek çıkışı buradan bulabilirsiniz.
Arkadaşlar çok önemli bir detayı burada atlamışız. Güneş panelini montaj ederken kart üzerinden güneş paneli arasına eksi kısmına N4007 bir ters diyot bağladım. Bu durumda kart üzerinden güneş paneli üzerine 5 volt geçişini engellemiş olduk.
Proje gerçekten başarılı oldu. Şu anda gördüğünüz gibi bir el hareketiyle çalışıyor. Powerbank özelliğini denemek istiyorum. Şuradan USB'lerden birine takalım. Telefonumuzu bakalım şarj edebilecek mi? Süper oldu. Şarjını bildiğiniz şöyle telefon şarj aletleriyle herhangi bir 5 voltluk kaynakla yapabileceğiz. Şarjımız da oluyor arkadaşlar. Onu nereden anlıyoruz? Şarj modülü üzerinde gördüğünüz gibi içeride ışık yanıyor. Yandan belli oluyor. Bunu elektrik olan ortamlarda buradan şarj edebileceğiz. Ortamda çok güneş varsa arkadaşlar öğlen güneşinde 4.8 volta kadar elektrik üretebiliyor. Ama böyle oda ışığında, elektrik ışığında falan maalesef bir işe yaramıyor. Biliyordum böyle olacağını. Biraz daha büyük bir panel almış olsaydık mesela şu USB'leri buraya koymayıp USB'leri yandan çıkarıp bu kısmı komple büyük bir panel aldığımız zaman ne olacak? Bu panel bizim her türlü normal oda ışığında da güneş ışığında da pilimizi şarj edecektir. Bunu da böyle bilmekte fayda var arkadaşlar. Çalışıyor mu? Neden çalışmıyor? Kapatmışım arkadaşlar. Kapattığımız zaman buradan çalışmayacak. Alarm için de anahtar bıraktık. Evet, şu anda ikisi de sustu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çalıştıralım. Evet. Alarmı dediğim gibi gerek duyduğumuz zaman kuracağız. Onun dışında alarm kurmaya gerek yok arkadaşlar. Proje çok başarılı oldu. Bu dediğim gibi güneş panelini büyük bir panel aldığımız zaman mükemmel bir şekilde hem güneşle hem de elektrikle kullanabileceğimiz bir cihaza sahip olduk. Kanalımızın enteresan bir cihazı daha oldu. Bağımsız, herhangi bir elektriğe falan takmaya gerek yok. Geceleri genelde bu koridordaki havuzlardaki lambaları yakıyorduk. Şu anda bu tarafın havuz lambası yanmıyor. Sadece kameranın arkası yanıyor. Bunun sebebi de arkadaşlar gece koridor aydınlık olsun diye yukarıdaki havuz lambalarını, yani led lambaları açık bıraktığımız zaman da bu sefer de gördüğünüz gibi bu tarafın led trafosu patladı geçenlerde. Arkadaki şu anda havuz yanıyor. Böyle bir durumdan kurtarmış olduk. En azından bataryalı, bağımsız, istediğimiz yere koyabileceğiz ve sadece koridordan geçerken yanacak. Bu da hem enerji tasarrufu olacak hem de dediğim gibi elektrikten kaynaklı sıkıntıları bir bakıma yok etmiş olacak. Böyle de bir güzel tarafı var. Her neyse, buna benzer videolar gelmeye devam edecektir. Buna benzer videoları izlemek istiyorsunuzsa kanalımızı takip edebilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakınız. Sağlıklı, bol kazançlı, bereketli günlerde görüşmek, buluşmak dileğiyle. Eyvallah arkadaşlar. Hoşça kalın. İstediğiniz yere konumlandırabilirsiniz. Şu arka kısmından bunu asabilirsiniz de duvara bir çiviyle. Herhangi bir sehpanın kaloriferin üzerine de koyabilirsiniz. Bağımsız bir aydınlatmamız oldu arkadaşlar.